Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, hoş geldiniz, sefa geldiniz kanalıma. Ee, beni sorarsanız ben çok iyiyim, sizler de kanalımda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Bugün zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Ee, çok güzel. Ben içi biraz fazla yapıyorum normalde yaparken. Ee, şimdi yarım kilo yaprak. Yaprağı ben bir kilo pirinçle yapıyorum normalde. Ee, biraz fazla yaptım bu sefer. Başka dolma e, doldurup sarıp yapmak için hazır olsun diye. Veya başka şeylere de kullanıyorum. Ondan dolayı fazla yapıyorum genelde. Bazen de e, saracak kadar yapıyorum. Şimdi burada iki kilo pirinç var. Yarım kilo yaprağı saracağım. Bir de ben dolmaları sardığım zaman ince kalem gibi değil de e, dolgun ve içli sevdiğim için büyük büyük ve dolu dolu sarıyorum. Onun için normalden tabii ki daha fazla iç gidiyor. O yüzden e, o şekil kalın kalın ve büyük dolgulu e, yapacağım yaprak sarmalarımı zeytinyağlı. Burada iki kilo pirinç var. E, üç tane büyük soğan koyacağım. Ve diğer şeylerini koyacağım. Ben e, doğrarken böyle büyük büyük iri iri doğruyorum. Öyle seviyorum. Siz ister blenderla çekin. E, isterseniz nasıl dilerseniz öyle yapın. Ben böyle e, sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. İsterseniz rendeleyin. Soğanı nasıl arzu ederseniz. Ve e, içini kavurarak da yapıyorum ama genelde çiğden yapıyorum. Dilerseniz aynı malzemeyi kavurabilirsiniz de ama ben genelde böyle yapıyorum. Tabii etlisini de yapacağız. O ayrı. Şimdi zeytinyağlı yapacağız. üç diş de sarımsak koyacağım. Bazen bir baş falan sarımsak da koyuyorum. Şimdi zeytinyağı, e, zeytinyağıyla ayçiçek yağını karıştıracağım. Zeytinyağı koyacağım. Bir de ayçiçek yağı koyacağım yarısını. Ayçiçek yağı da koyuyorum. Şimdi ben e, göz kararı koyuyorum yaptığım ölçüye göre. Siz daha fazla yaptığım için siz e, yaptığınız miktara göre, pirince göre koyarsınız. Evet arkadaşlar, sarımsağımızı da kıyıyorum.
Biraz böyle eldivenlerle kayıyor elimden. Arkadaşlar şimdi baharatlarını koyacağım. Şöyle üç kaşık tatlı kaşığı şeker koydum. Tuzunu biraz tabii koyacağım bayağı. Herhalde böyle göz kararı koyduğum için herhalde bu kadar. üç tatlı kaşığı herhalde iyi gelir diye düşünüyorum. Bakacağım tekrar. Baharatlarını koyuyorum. Bu karışık baharatım benim. Bunun içinde yedi baharat, nane, kekik, sumak, kırmızı biber, pul biber, hepsinden karışık var. Kırmızı tatlı biber de koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı. Nane koyuyorum. üç tane. üç tatlı kaşığı sumak koyuyorum. Bu çok güzel yakışıyor. Biraz dilerseniz nar ekşisi de koyabilirsiniz. Biraz da pul biber. Bu tatlı. Naneyi biraz bol koyuyorum. Biraz daha koyuyorum. Evet, şimdi limon suyunu koyacağım. üç yemek kaşığı kadar falan olur. Şöyle ben birden koyuyorum. Şimdi salçasını da koyacağım. Bir karıştıracağım elimle. Ondan sonra tekrar karıştıracağım. Yarım kilo salçanın bir şimdi iki yüz elli gramını koyacağım. Ona göre tekrar karıştırdıktan sonra eksik gelirse gerisini de koyacağım. Bakacağım oranına göre.
Şöyle yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Ben dolma içi falan çok harca yani, e, kullandığım için böyle çok yapıyorum. Siz dediğim gibi ona göre karıştırdıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar içi yaptım, karıştırdım. Buna isterseniz nar ekşisi de ekleyebilirsiniz. Ben olduğu zaman nane, maydanoz, e, da koyuyorum. Nane, maydanoz, dereotu koyuyorum. Şu anda yok diye koymadım. Böyle sade de yapıyorum. Şimdi üzerinin, e, sosunu da yapacağım. Burada bir kaşık dolusu salça var. Zeytinyağı koyacağım biraz. Böyle bir çay bardağı kadar olur. Ayçiçek yağı koyuyorum. Zeytinyağı da koyacağım. Zeytinyağı da koyuyorum. Toplamı bir çay bardağı kadar olur. Veya biraz daha fazla da olabilir. Yani limon suyu da koyacağım. iki üç, e, yemek kaşığı kadar olur. İçine tuz koyacağım ve şeker koyacağım. Bir tatlı kaşığı şeker, tuz da koyacağım. Bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi bir de sarımsak koyacağım. Ve de üzerine limon dilimleyeceğim. Size tencereyi en son yaptıktan sonra göstereceğim. Bir diş sarımsak kıyıyorum. Rendeleyebilirsiniz de. Üç diş koyacağım sarımsak. Evet. Arkadaşlar suyunu da koyuyorum. Evet, suyunu koyuyorum. Tabii ki, e, bu suyu koyduktan sonra ona göre tencerede su koyacağım dolmanın üstüne. Şimdiden hazırlıyorum. Baharat da koyacağım. Toz kırmızı biber koyuyorum biraz. Bir tatlı kaşığı kadar. Karabiber koyuyorum. Ve üzerine limon dilimleyeceğim. Böyle sosunu yaptım.
Ben e, tane tereyağı veya eritilmiş tereyağı koyuyorum bir de. Şimdi e, bir çorba kaşığı kadar düşünün. Öyle tereyağı da katacağım içine. Eritilmiş bu. Bir çorba kaşığı yapar. Bu karışımı üzerine koyacağım. Limonları da dilimleyeceğim. Size gösteririm koyarken zaten. Bu böyle bekleyip aromalaşsın. Arkadaşlar burada tokat yaprağı, erbaa yaprağı güzel. Ben büyük boy olanlarını özellikle sarmayı seviyorum da bu da artık nasıl çıkarsa. Bu yedi yüz elli gram. Ben yarım kilosunu saracağım. Veya işte tencerenin aldığı kadar. Sizlere yıkayacağım. Az biraz bekleteceğim sıcak suda. Yıkayacağım ondan sonra. Ondan sonra da sarmaya başlayacağız. Yıkadıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bu tencereye saracağım. Yaprağımızı da yıkadım, temizledim. Şöyle saralım biraz. Yapraklar karışıkmış, büyüklü küçüklü. Orta boy. Ben genelde böyle büyük boy sarmayı seviyorum ama tabii bunu ben bidonda almıştım. Belli olmuyor nasıl çıktı. Dediğim gibi büyük büyük dolgun dolgun saracağım. O yüzden o yüzden içini fazla fazla koyacağım. Böyle yediğine değsin hesabı. Bu şekil büyük büyük sarıyorum arkadaşlar ben. Şöyle dursun. Artık yapraklar nasılsa öyle. Tabii ki böyle yaptığımız şeyler zaman alıyor ama yediğimize de değiyor tabii ki. Değişik mantı çeşitleri de yapacağım. Her şey. Ben de bir yemek sever olarak hem kendi yaptıklarım hem hazır hem de dışarıdan falan çok seviyorum. Şimdi bir de ben dolmayı hem böyle dolgun biraz fazla normalden pişmiş seviyorum. İçinde soğanlar yok oluyor zaten. O yüzden büyük diye düşünmeyin. Ben öyle yapıyorum. Siz istediğiniz gibi küçük blenderda da çekebilirsiniz.
Anne usulü sarıyorum öyle, yani kalem gibi falan değil. Büyük büyük, dolgun dolgun, tombik tombik, böyle yediğin zaman doyurucu dolmalar seviyorum ben. Siz istediğiniz gibi tercih edip sarabilirsiniz. Ee, bu içe de ben e, altı kaşık koydum naneyi. Dediğim gibi dereotu, maydanoz, nane varsa koyabilirsiniz. Daha da güzel oluyor. Şu anda yok diye koymadım. Ve de bir küçük kutu salça koydum. İçinde bir kaşık eksik hemen. Yani e, gerisinde sos yaptım zaten. Arkadaşlar böyle böyle şöyle göstereyim. Anne usulü öyle bu şekil anne usulü sardım. Yapraklar nasılsa dolgun dolgun seviyorum ben. Dediğim gibi bunları tencereye yerleştireceğim. Ee, sardıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar dolmayı sardım. Üzerine limonları koydum. Yaptığım yağlı karışımı koyuyorum. Açıklama, açıklamayı yazıyorum zaten. Ee, yaptığım her şeyin miktarını ve nasıl olduğunu yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Şöyle koyuyorum. Ondan sonra da suyunu da ilave edeceğim. Çok güzel olacak. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik e, bir miktar su koyuyorum. E, suyunu çektikçe pişene kadar koymaya devam edeceğim. Piştikten sonra da serviste görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar dolmamız pişti. Servis yapacağım. Serviste görüşürüz. Afiyet olsun, misler gibi de oldu. Böyle bir kokusunu duymanızı isterdim, misler gibi. Arkadaşlar dolmamız pişti. Dediğim gibi ben ince sarmıyorum. Dolgun, büyük, içli sarıyorum. Öyle seviyorum. Siz istediğiniz gibi incelikte, kalınlıkta sarabilirsiniz. Deneyenlere, yapanlara şimdiden afiyet olsun. Beraber olsun inşallah. Misler gibi koktu. Herkesin şimdiden ellerine sağlık. Benle ve kanalımda olduğunuz için çok çok teşekkür ederim hepinize. Sizleri çok seviyorum. Ve de e, çevrenize önerirseniz çok çok memnun olurum. Çok güzel videolarımız olacak. Hep beraber vloglarımız olacak.
Kanalımıza abone olalım, beğenelim, bildirim zillerini açalım. Arkadaşlar inşallah yüz bin olacağız, bin olacağız abonelerimiz. E, bir milyon olacağız. Daha çok çok olacağız inşallah. E, abonelerimiz sizlerin sayesinde ve desteklerinizle inşallah kanalımız büyüyecek. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Ee, diğer videolarda görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum. Bay bay.